Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle beraberiz. İkinci videomuzda. Bugün ev diyalizi malzemelerini yerleştireceğiz. Ev diyalizi yapanlar zaten biliyor. Ayda bir biliyorsunuz. Formlar dolduruyoruz. Eksiklerimiz bize gönderiliyor ve kullandığımız standart malzemeler gönderiliyor. O zaman hadi başlayalım. Evet. Önce koliyi açmamız lazım. Koliyi açtığım makas nerede? Ben çıkarmış mıydım onu? Yok, çıkarmamış. Şöyle şuradan. Böyle rahat görünüyor mu? Emin değilim. Kamerayı biraz daha yanaştıracağım. Önce ben böyle iğneleri ayırıyorum. Arterden iğnelerini. Görmemiş olanlar varsa, yani merak edenler. Şöyle şu boyut iğneler bayağı kalın. <laughs> Öyle kan aldırdığımız iğnelere benzemiyor. Şöyle. Bu kadar çok döndüm. Tekerlekli sandalye üzerinde olunca haliyle bunları yapmak biraz yorucu. Ben önce şöyle iğneleri ayırıyorum. Daha doğrusu en üstte iğneler varmış, o yüzden önce onları alıyorum. Tamam. Arter bitti sanırım. Yok. Yok, bitmemiş. Aa, bu sefer şöyle iki tür iğne gelmiş. Biraz değişik bu. Yani daha doğrusu. Yok, değişik de değil aynı ama yani kelebekleri farklı. Bunda koyu yeşil. Şunda da şöyle açık yeşil. Enteresan. Bunları şöyle yatağın üstüne atalım şimdi.
Her seferinde dönmek için kameranın önünde tur atıyorum. Şöyle şunu şöyle bir buna giriş çıkış kiti deniyor. İçinde işte bantlar, serdiğimiz steril bir muşamba, bez ve eldivenler var içinde. Yani öyle bir şey. Bazı illerde duyuyorum, başka illerde internet üzerinden yazıştığım ev diyalizi yapan arkadaşlarım var. Malzemelerin gönderildiği firmalar değişmiş ama bizde hala aynı, herhangi bir değişim yok. Bilemiyorum yani. Umarım öyle bir değişim olmaz. Ama belli de olmaz tabii. Hatta memnun olmayan çok arkadaşım da var. Malzeme kalitesi düşünce otomatikman tabii ki bazı şeyler de değişiyor.
Bunlar da diyalizör dediğimiz kanı filtreleyen aparatlar. Böyle bir şey. Evet, geldik benim en sevdiğim bölüme. Enjektörleri ayıracağız. Yoruldum. Zannederim biraz kilom da fazla. Göbeğimden de anlaşıldığı üzere. Neyse, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olursanız ve beğeni yaparsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.